Merhabalar, Avrasya Dosyası programının üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde de Orhan Gafarlı Hoca ile beraberiz. Orhan Hocam, programa hoş geldiniz.
Bulduk tekrardan.
Çok sağ olun. Bu programda Rus muhalif lider Navalny'nin zehirlenmesini ve Rusya siyasetinde rolünü e, konuşacağız. Geçen hafta Putin'in yaptığı yıllık basın toplantısında da e, bu konuya değindi ve Amerika'yı suçladı, suçladı. Şimdi ilk olarak hocam şunu sormak istiyorum. Yani bu Navalny kimdir? Yani muhalif bir lider olduğunu biliyoruz ve bunun e, Rusya'daki siyasi anlamı nedir?
Putin veya Putinizmin veya Putin rejiminin e, bir sonucudur Navalny. Bununla ne demek istiyorum? Putin uzun yıllardır Rusya'da bir baskıcı bir yönetimle ülkeyi yönetiyor. Dolayısıyla muhalifler, muhalif partiler sıradan çıkıyor. Bir derneğe dönüşüyor veya Putin'in çevresine yakın olan partiler vardır. Bunlara sistem partileri diyoruz. Bu sistem partileri meclise giriyorsa sistem dışı olan partiler meclise giremiyor. Dolayısıyla bir yozlaşma söz konusudur. Bu tekçe Rusya'da dolayısıyla sistemin yozlaşması baş verdiğini görüyoruz. Bu tekçe Rusya'ya has bir özellik değildir. Bu eski Sovyet ülkelerinin çoğunda benzer bir durum söz konusudur. E, muhalif partiler sıradan çıkıyor ve muhalif partilerin, sistem dışı muhalif partilerin yerini kişisel inisiyatifle ortaya çıkmış blogerler, yolsuzluğa karşı mücadele eden kişiler almaya başlıyor. Bu Arap Baharı'nda da böyleydi, Arap ülkelerinde, bu eski Sovyet ülkelerinde de böyle. Navalny de Rus siyasetinde benzer bir şekilde ortaya çıkmıştır. Tabii geçmişine gelirsek iki binlerden itibaren siyasetle ilgilenen birisi. Yabloko Partisi'nin üyesidir. Elma Partisi demektir. Türkçe çevirisi. Bu parti Sosyal ve Demokrat Parti'ydi. Fakat bu milliyetçi bakışlarından dolayı partiden uzaklaştırılmıştır. Ama uzaklaştırılmadan önceye kadar iki bin beş ile iki bin yedi yılları arasında Moskova İl Teşkilatı'nın başkanıydı. Ve dolayısıyla sonradan siyasete daha sivil inisiyatifle bir blogger olarak girmeye başladı. Farklı farklı yolsuzluk davalarıyla ilgili ve yolsuzluk araştırmaları yaparak bakanların, milletvekillerinin, Putin'in yakın çevresi bunu sosyal medyada insanlarla paylaşıyor. Ve bu şekilde siyasetinde popüler bir insan haline geldi. Tabii bunun popüler olmasında hapse girmesinin de önemli rolü vardır. Birkaç kere hapse girdi fakat daha sonra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi talebi üzerine davaları yeniden görülerek hapisten çıktı. En sonda iki bin on sekiz yılında Cumhurbaşkanı adayıydı ve bu Cumhurbaşkanı adayı olarak kayda alınmadı. Ama buna rağmen çok başarılı bir seçim kampanyası yaptı. Moskova'da ve Rusya'nın diğer illerinde gençlerin büyük bir katılımı vardı Navalny'nin mitinglerine, onun seçim kampanyasına. Böylece bir popülaritesi vardı Navalny'nin. Rus siyasetinde popülist bir milliyetçidir yeri. Aynı zamanda yolsuzluk, yozlaşmaya karşı mücadele etmektedir. Daha çok destekçisi gençlerdir.
Peki Putin'in bu yıllık basın toplantısındaki kendisine yönelik açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Putin bir şekilde Navalny'yi muhatap olarak görmek istemiyor. Çünkü bir kere Navalny seçimlere giremiyor, aday olamıyor. Bir şekilde Putin'in karşısında alternatif olarak çıkarılmasının önünü kesiliyor. Ve Putin düşünüyor ki ben Navalny muhatap aldıkça Navalny daha da çok popüler olacak. Bunun için de kendisinin de ifade ettiği gibi bu ona bir müsbet anlamda kendisini muhatap aldığı anlamında bir şans vermek olur. Onun için de ismini bile hitap etmiyor ve onunla sıra bir blogger düzeyinde ilişki kurmaya çalışıyor. Fakat Navalny, herkes biliyor Rusya'daki Navalny neredeyse rejime alternatif, rejimi değişebilecek bir lider pozisyonuna ve bir popülaritesi vardır.
Peki yani Putin döneminde daha önce zehirlenenler var mıydı? Böyle bu isimler, böyle zehirlenme daha önce de duyduğumuz şeyler oluyor Rusya'ya dair.
Yani Novichok yoluyla, Novichok e, kimyavi silah veya zehiriyle Navalny zehirlenmiştir. iki bin yirmi yirmi Ağustos'ta. E, benzer zehirlenme daha önce Skripal e, ikili ajan olarak bilinen İngiltere'de ikamet eden Skripal'e karşı kullanılmıştır. Fakat bu e, kimyavi silah bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren e, Sovyetler'de vardır, üretilmiştir. Hatta bunu üreten kişilerin basında açıklamaları, bazıları hapse girip çıkmış, daha sonra e, Avrupa'ya taşınmış, Amerika'ya taşınmış insanlar vardır. Bu zehirin ne kadar tehlikeli olduğunu ifade ediyorlar. Yani neredeyse insanın vücudunu tamamen sıradan çıkarıyor. Fakat bin dokuz yüz doksanda A B D ile Rusya arasında kimyavi silahların üretiminin durdurulması ile ilgili e, karşılıklı bir anlaşma vardır. Bugün hala e, Novichok e, artık yedi serisi, yedinci kuşak Novichok diye bir zehri bile söz konusudur. Çünkü bir yetmişlerden itibaren yedi e, şekilde üretilmiş bir e, Novichok kuşağı vardır ve bu e, aslında e, Rusya'da, eski Sovyet ülkelerde, hatta belki de Afrika'da bile e, siyasi rakiplere karşı rejimlerin ve insanların, güvenlik kurumlarının kullandığı bir kimyavi silah haline gelmiştir. Bununla e, Rusya'da çok kişi zehirlenmiş. Tabii bunu onlar çok zehirlendiğini söylüyorlar ama ve bunun ispatlanması lazım, hastanede tedavi edilmesi lazım. Bildiğiniz gibi Navalny bile o Tomsk şehrinde hastaneye yatırılırken ilk önce zehirlenmiş, sonra zehir e, aşikar edilmemiştir diye hastane açıklamalar yapıl-, yapmıştır. Fakat sonradan e, Berlin'e gidip tedavisi zamanı, kan tahlilleri olsun, diğer tahliller zamanı bu Novichok'la zehirlendiğini ispatlanmıştır. Yani bunun için de Rusya'da birçok kişi Novichok'la zehirlendiğini iddia ediyor. Ama bizim bildiğimiz elimizde uluslararası kamuoyuna yansımış, uluslararası medyaya yansımış Navalny ve en son Novichok zehirlenmesidir iki bin on sekizde.
Soğuk Savaş'tan beri kullanılan bir e, yöntem olduğunu söyleyebiliriz o zaman. Bir de bunu aslında şey, yani burada şimdi muhalefetin tasfiyesinden bahsediyoruz bir şekilde Rusya'dan. E, hem bu Putin açıklamasından sonra bu tekrardan e, sert bir şekilde gündeme gelebilir mi? Bir de aslında burada şunu e, sormak isterim. Yani e, Rusya'da muhalefet nasıl konumlanıyor? Kimler bunlar mesela? Yani Putin karşısında sistem dışı dediğiniz partilerden mesela e, kimler var ve bunlar Putin'i gerçekten zorlayabilecek seviyedeler mi?
Yani e, şimdi bir kere şunu söylemek lazım sizin sorunuza geçmeden önce. Navalny'nin zehirlenmesi ile ilgili savcılıkta herhangi bir soruşturma açılmamış. Yani herhangi bir soruşturma veya bu konuyu araştırmayla ilgili güvenlik kurumlarının yaptığı bir işlem yoktur. Yani işin en garip tarafı budur. Navalny zehirlendiğini iddia ediyor, Rusya ise zehirlenmediğini, çok kahve içtiğini, midesi bozulmuş falan bir sürü şeyler getiriyorlar ama biz biliyoruz ki neredeyse bir aya yakın komdaydı Berlin'de Navalny ve ağır bir tedavi gördü, zor bir tedavi gördü ve sonuçta tekrardan hayata dönebildi. İkincisi sistem dışı muhalefet. Rusya'da çok farklı partiler vardır. Sistem dışı partiler. Bunların içerisinde liberaller, liberal partiler vardır. Özellikle en çok öne çıkan Yabloko Partisi'dir. Parti sosyal demokrat bir partidir. İyi kötü biraz medyaya çıkan, hala da Kremlin'den bir teması olan bir partidir. Keza bunlar Cumhurbaşkanı'yla görüşmek istediğinde Putin onları kabul ediyor ve birçok meseleleri görüşebiliyorlar. Bu partiler Rusya'da Putin'i zorlar mı sorusuna gelince, ya bu bunun için bir seçimin olması lazım. Seçim olmadıkça biz bunu göremiyoruz ve bir maydanın ortaya çıkması veya bugün zor, Rusya şartlarında zor gibi gözüküyor. Ama en son iki bin on iki Bolotno diye mitingler, protestolar zamanı bayağı insanların dışarı çıktığını ve iktidara protesto ettiğini görebildik. Bir şekilde Putin rejimi ve yönetimi ülkeyi yönetmeye devam ediyor. İstikrarı tekrardan üretebiliyor. Bunun için de bugün zorlayabileceklerini demek çok erkendir. Fakat artan bir Navalny popülaritesi de vardır Rusya'da.
Son kapatmadan e, şunu e, sormak istiyorum. Ya bu yıllık toplantılarından bahsettik Putin'in. İşte daha yani geçen hafta da burada yaptığı bir açıklama üzerine bu programı da e, yapıyoruz. Bu yıllık toplantılarının önemi nedir Rusya'da? Yani bu genel olarak bu çok yani uzun yıllardır Putin'in yaptığı bir gelenek mi? E, onu da e, sormuş olayım hocam.
Ya tabii bu uzun yıllardır bu yapılıyor, bu programlar e, yıl sonuna doğru. Bu bütün bölgelerle görüşülüyor, sorunlar dinleniliyor, e, bu sorunlarla ilgili çözümler üretilmeye başlıyor. Tabii bu yıllık toplantıların üç e, şekilde gazetecilerin olduğunu görüyoruz. Bir, bir şekilde e, bu toplantıya önceden sorusu hazırlanmış gelen gazetecilerdir. Bunlar ve Putin'de bunların cevabı vardır. Bunlar Rusya'nın ekonomik meselesiyle ilgili olabilir, herhangi bir sağlık sektöründeki sorunla ilgili olabilir veya e, politikada veya memurlarla ilgili herhangi bir şikayet olabilir. Bunlar hazırlanmış sorulardır. İkinci soru şekli ise e, bunlar e, daha çok muhaliflerden gelen, muhalif gazetecilerden gelen sorulardır. Tabii bu sorular önceden hazırlan, hazır cevabı bulunmuyor ve bunlar daha çok böyle sert bir şekilde mesela Navalny sorulabiliyor ve e, Rusya'nın dış politikasıyla ilgili sorular olabiliyor. Üçüncü şekli ise uluslararası gazeteciler davet ediliyor oraya. B B C gibi, C N N gibi farklı farklı kurumlardan ve onlardan gelen sorulardır. Ya bu sorularda neredeyse benzer bir şekilde Batı ile Rusya ilişkilerini ele alan sorulardır. Burada bir güçlü bir lider imajı çizilmeye çalışıyor. Bu bir siyasal iletişim stratejisidir Rusya'da. Putin e, ülkeyi kontrol ediyor. Ülkede olup bitenden haberi vardır. Ekonomiden haberi vardır. Sağlıkta e, neler oluyor haberi vardır. Eğitimde neler oluyor haberi vardır. Dış politikayı hala kontrol ediyor. Soruları biliyor, cevaplarını biliyor, sorunları çözebiliyor. Yani tabii burada daha çok e, halka bu mesaj verilmeye çalışıyor. Putin ülkeyi kontrol ediyor, Putin ülkenin sorunlarla ilgileniyor ve bu sorunlara çözüm bulmaya çalışıyor.
Hocam çok teşekkürler. Bugünkü programımız burada sona eriyor. Benim sorularım burada bitti. Sizin bu konu bağlamında son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır hocam?
Hayır, teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Bugün Avrasya Dosyası programının üçüncü bölümünün sonuna geldik. Navalny zehirlenmesini konuştuk. İşte Rusya siyasetindeki önemini konuştuk ve Putin'in yıllık basın toplantısını ele almaya çalıştık. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Kulağınız bizde olsun.